Kocaayı, Kocaayı bak bizim hayvanlarımız. Gördün mü ne kadar da güzel koyduk buralara.
Çok güzelmiş ya. Ama bunlar ısırır ya, ısırır.
Hayvanlarımı sayayım mı?
Ben korkuyorum, ben korkuyorum ya.
Ya ne kadar da korkaksın Kocaayı bak. Aslan, dinozor, başka başka orangutan, köpek, balina. Bir sürü hayvanımız var Kocaayı. Hadi ama Kocaayı, bunu senin evine götürelim mi?
Benim evimde ne yapacaklar bunlar ya? Evimde yer bile yok.
Kocaayı, Kocaayı yapma böyle. Bunlar senin evine gitmek istiyorlar.
Ben bunları evime sığdıramam ya. Yatak bile yok. Hiçbir şey yok evimde.
Hayır hayır Kocaayı, biz sığdırırız, sığdırırız. Sen bize güvenmelisin. Yeter ki bizi senin evine götür lütfen Kocaayı, lütfen.
Bunları nasıl taşıyıp götüreceğiz ya şu an?
Biz onun da hakkında bir şey düşündük. Sen hiç merak etme. Dur dur, hemen getiriyorum Kocaayı. Bir dakika beni bekle. İşte getiriyorum Kocaayı. Bak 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 bak. Çekilin çekilin çekilin.
Bak bak bak, benim evime götürmek için her şeyi önceden planlamışlar ya. Görüyor musunuz?
Tabii ki Kocaayı.
Dur ben size yardım edeyim de tek tek koyalım. Hadi tamam, götürebiliriz.
Evet Kocaayı, aslan içine girdi. Şimdi orangutan, köpek. Hadi hadi hep birlikte girin içeri. Evet kaplan, dinozor, balinayı unuttum, balinayı.
Aa, bunu yer kalmadı, bunu ben elimde götürsem olur mu? Bunu çok sevdim, çok sevdim, çok sevdim.
Tamam olur Kocaayı ama dikkatli ol, tamam mı? Seni ısırmasın. <laughs>
Hadi Maşa, hadi sen niye burada duruyorsun ya? Yürü. En iyisi seni de içine koyayım, rahat rahat götürelim.
Hadi artık gidiyoruz. Kocaayı, Kocaayı geldik mi? Burası mı senin evin?
Evet evet, burası benim evim. Hadi yerleştirin bakayım göreyim. Ben sizi izleyeceğim ya. Ben sizi izleyeceğim burada.
Vay canına. Evinde çok büyükmüş Kocaayı. Buraya 100 tane hayvan sığar zaten.
Yok artık ya, yok artık. Saçmaladın iyice Maşa.
Sen gör de. Hadi gel Maşacığım kardeşim, sen de yanımda dur. Bak nasıl yerleştireceğiz. Ha, buraya yerleştirelim bu dinozoru. Şimdi de bu dinozorun arkadaşını da onun yanına yerleştirelim. Senin yatağına kaplanı yerleştirelim. Böyle kaplan da burada uyusun. Şu aslanı da tezgahın üzerine yerleştirelim. Şimdi de şunu işte buraya yerleştirelim. Aa, köpeği nereye yerleştireceğiz merak ediyor musunuz? Durun durun, size sürpriz yapacağım. İşte köpeğin evini gördünüz mü? Köpeğin evi artık dolap. Ah, bu hayvancığım düşmüş. Onu da geri buraya yerleştirelim. Aa, son olarak bir tane elimizde aslan kaldı. Onu da ne dersiniz? Bence bu aslancı fırını. İşte gördünüz mü çocuklar, nasıl da güzel yerleştirdik.
Dur bakayım hele nasıl yerleştirdiler ama acaba? Ay konuşamıyorum da ya.
Bak bak.
Ne yapmışsınız ya? Fırına asla girer mi? Ah, buzlukta kim var? Köpek var. Yatağıma kim çıkmış? Aman Allah'ım, her yer battı battı, berbatlaştırdınız ya.
Hayır Kocaayı, hepsi de çok güzel oldu. Bak hepsi de yerlerini çok beğendi.
Ama ben beğenmedim, ben beğenmedim.
Ya Kocayı, şuna baksana, şuna baksana. Maşa Maşa koş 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 koş. Yakalamasın bizi Kocaayı. Hemen asansöre gidelim, hemen asansöre gidelim.
Çıkın evimden, çıkın, çıkın gidin artık evimden, çıkın. Hele bakın evim battı battı, ben temizleyemem şimdi, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım, çıkın evimden, çıkın, çıkın diyorum. Polis arayacağım, polis arayacağım.
Ya ne kadar da abarttın. Hayır kocaya hayır, burası artık hayvanların evi olacak. <laughs>
Arkadaşlar evimden çıkmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Chelsea, iyi ki geldin canım arkadaşım. Aa, teşekkür ederim Maşa. Bugün de canım çok sıkılıyordu. Gerçekten iyi ki de beni bugün çağırdın. Benim de canım sıkılıyordu. Chelsea'yı arasam da keşke gelse diyordum. Hadi hadi pikniğimize devam edelim. Bak senin için muz, karpuz çıkardım. Çok harika da bir meyve suyu yaptım. Hadi onların tadına bak Chelsea. Aa, çok teşekkür ederim Maşacığım. Birazcık o dediğin meyve suyunun tadına bakayım. Bayağı güzel olmuş Chelsea. Ay Chelsea dedim. Maşacığım bayağı güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Aa, teşekkür ederim Chelsea'cığım. Ama anlamadığım bir şey var. Sen neden biber yiyorsun? Ya ben muhakkak günde bir tane biber yiyorum. Ama merak etme. Bu acı biber değil. Bu tatlı biber. Sen yemiyor musun Chelsea'cığım? Hayır, ben yemiyorum. Aa, ama tatlı biber olursa da bazen ara sıra yiyorum. Ha, anladım Chelsea'cığım. Hadi hadi bak karpuz da getirdim. Hadi onu yiyelim. Çocuklar çocuklar, size bir ara bu yaptığım meyve suyunun tarifini vereceğim. Unutmayın tamam mı? Ama kanalıma abone de olun. Chelsea, Chelsea, hadi artık pikniğimiz bittiyse oyun oynamaya geçelim mi? Olur Maşacığım. Nerede oynayacağız peki? Hadi hadi sen gel de ben sana nerede oynayacağımızı göstereceğim.
Maşa, Maşa neredesin ya? Yine nereye saklandın? Hadi gel oyun oynayacaktık ya, sana sürprizim vardı Maşa.
<gasps> Aa, ben kocayı unutmuşum. Chelsea'cığım çok özür dilerim arkadaşım. Ben bugün kocaya söz vermiştim. Onun yanına gitmem gerekli. Seninle de başka zaman oyun oynarız. Olur mu? Aa Maşa, arkadaşlar kanalımıza abone olursa seninle de o zaman oyun oynarız. Tamam o zaman Chelsea'cığım. Hadi arkadaşlar abone olun da bir sonrakinde Chelsea'yla oyunumuzu izleyin. Görüşürüz Chelsea'cığım. İyi ki de geldin. Hadi bay bay. Bay bay Maşa. Koca ayıya çok selamlarımı ilet. Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Ben de şurayı toplayayım en iyisi. Hah, bardakları da alayım.
Maşa, Maşa ne yapıyorsun?
Ne? Buraları topluyordum koca ayı.
Bırak elindeki işi, çabuk gel, çabuk gel. Sana güzel bir sürprizim var, çabuk.
Bu ne kadar da acele ediyor. Acaba ne arkadaşlar? Hadi hadi koşup gidelim de merak ettim.
Ne oldu koca ayı, ne oldu?
Ya neredesin, beni söyletip duruyorsun ya. Gel işte gel. Hem bana söz veriyorsun hem gelmiyorsun.
Ya geldim koca ayı. Arkadaşım Chelsea ile birlikte bahçede piknik yapıyorduk. Daha tam oyun oynayacaktık. Neden bizi çağırdın ya? Ne oluyor? Hem sen orada ne duruyorsun öyle? Ne dikiliyorsun?
Arkamda bir sürprizim var sana.
Sürpriz mi? Ne sürprizi? Hadi çekil lütfen. Çekil çekil. Çekil diyorum sana. Çekil çekil çekil. Oo, çekil.
Bak.
<gasps> Bu da ne? Anlam veremedim ben buna.
Anlamazsın tabii. Şimdi bunu yapmaya başlayacağız. Sanki yapboz gibi ha. Öyle düşün. Bu bir polis komando olacak.
Yapboz mu? Bir yakından inceleyeyim. Ya nasıl ya? Bu kadar eşyası birleştirip polis komando nasıl olsun? Sen beni mi kandırıyorsun koca ayı? Hiç komik değil.
Yok yok. Seni niye kandırayım ya? Bak çok güzel bir oyuncak aslında. Arkadaşlar polisleri seviyor muyuz?
Ben çok severim, ben çok severim. Onlar bizi koruyorlar. Ya çok iyi insanlar onlar.
Tamam Maşa tamam, sana sormadım, arkadaşlara sordum ya. Hadi başlayayım yapmaya.
Tamam, ben de seni oturarak izleyebilir miyim koca ayı?
Hadi izle hadi, ama sen de bana yardım et bence ya.
Tamam olur, yardım da ederim.
İstersen sen kur ya.
Aa, çok iyi fikir, çok iyi fikir. Ama ben nasıl kuracağımı bilmiyorum ki koca ayı.
Ben sana söylerim, hiç merak etme.
Olur, tamam.
Bak polisimizin önce başını alabilirsin mesela.
Aldım, tamam. Aa koca ayı, bu polisin ön tarafında gülen yüz var. Arka tarafında da kızgın bir yüz var. Koca ayı, bu polis sakat mı? Anlam veremedim. Bunun diğer eli nerede?
Bak onu da takacağız bak yerde.
Hah, şuradaymış.
Onu al tak, birleştireceğiz dedim ya sana.
Hah, tamam koca ayı. Bak taktım, böyle oldu mu?
Oldu oldu.
Tamam.
Hadi şimdi çelik yeleğini tak istersen.
Şimdi. Ya koca ayı, bunun ayakları olmadan çelik yeleğinin ne işi var? Ayakları var mı bu polisin?
Önce çelik yeleğini tak diyorum sana, beni dinle diyorum.
Koca ayı, gidiyorum ben işte. Bir kere de sen beni dinle lütfen. Neyse neyse. Oyun bozanlık yapmıyorum. Seni dinleyeceğim seni. Çelik yeleğini nasıl takacağım? Hah, buradaymış. Çelik yeleklerini takalım ki polislere kimse zarar veremesin. Çünkü onlar bizi koruyor dedik ya arkadaşlar. Kimse zarar vermesin ki bizleri her zaman korusunlar. İşte çelik yeleğini de taktık.
Komando polisimizi tamamlayabilmemiz için kanalımıza abone olur musunuz lütfen? Maşa devam etsene, ne yapıyorsun orada kucağına almış polisi?
<laughs> Çok komik görünüyor değil mi? Tamam, hadi o zaman artık polisimizin ayaklarını takalım. Aa, ayaklarını takmadan önce bu ne koca ayı? Bunu da takacak mıyım?
Kemerini tak, kemerini.
Heh, tamam o zaman kemerini de böyle burasına yerleştireyim. Sonra da gövdesine üst tarafına doğru yerleştireyim en iyisi.
Oldu mu Kocaayı? Bir bakar mısın?
Evet evet oldu. Devam et.
Şimdi sırada ne var Kocaayı? Aa, şapkası.
Şapkasını tak istersen.
Doğru söyledin. İki tane şapkası var.
Bak iki tane, evet.
Getireyim de yakına. Öyle bakalım. Arkadaşlar bakın. İşte polisimizin şapkası. Ama diğerini de takmak istiyorum. Karar verin. Acaba hangisi güzel olacak? Hangisi yakışacak bizim polise? Bakın bir de bu böyle görünüyor.
Bence bu olsun, bence bu olsun.
Tamam bence de çok güzel göründü. Peki Kocaayı bir şey daha soracağım. Bu ne işe yarıyor?
Sence? Hadi sen bak, bul bakalım.
Bir düşüneyim.
Kamera olabilir mi?
Aa, çok mantıklı. Kamera olabilir veya polisler gece karanlığında el feneri kullanmak için kafalarına bunu takmış olabilirler. Peki şimdi de diğer silahını, telsizini yerleştirelim. Silahını bence şu kenara koyacağız değil mi Kocaayı?
Evet evet, bir denesene.
Şimdi silahını da yerleştireyim. Heh, bak, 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 bak nasıl da yakıştı. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Silahınla birlikte tamamlanacak. Ama telsizi eksik. Telsizini de bence ön tarafına yerleştirelim. Ama vazgeçtim ya. Telsizi elinde kalsın. Belki her an bir polis arkadaşı arayabilir ve hemen bir göreve gidebilir. Bu bıçağı da buraya yerleştirelim. Önüne herhangi bir yırtıcı hayvan çıktığında polisimiz kendini bu bıçak yardımıyla korumuş olur. İşte polisimiz hazır arkadaşlar. Bakın şuna, ne kadar da güzel görünüyor. Gerçek bir polis oldu. Polisimizi üzmeyin. Lütfen kanalımıza abone olun. Kocaayı istediğin gibi yapabildin mi polisimizi? Ay,
Süper yaptın, süper. Bir de düşürmeseydin daha iyiydi ya.
çok özür dilerim Kocaayı. Heh, bıçağını da tekrardan takayım da olsun. İşte polisimiz hazır arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.